Bugün yatırımlara bakın. Yatırım denildiği zaman Tayyip Bey'in aklına üç şey geliyor benim kanaatim. Dördüncüsü de geliyordur da onu pek düşünmüyordur. Bir, beton. İki, demir. Üç, asfalt. Ya Türkiye bunlarla kalkınmaz. Tayyip Bey bunu israf diye görmüyor ki. Efendim köprü yaptı. Yapmasa ne olurdu? Ne kaybederdi Türkiye?
Her şeyi telafi ettik. Yeni Türkiye, eski Türkiye'nin her şeyini telafi etti. Etmediği bir şey kalmadı diyebilirim. Tıbbiyemiz çok daha iyi, mühendisliğimiz hatta çok daha iyi. Ordularımız eğitime devam edecek, başkalarını talim ettirecek kadar iyi. İş hayatımız, menajer sınıfımız, sanayileşmemiz çok önde gidiyor.
Allah aşkına son 20 yılda AK Parti hükümetinin yaptığı bir tek fabrika söylesinler. Bir tek fabrika.
Lider ya, yaptığı hizmetleri, yaptığı emeği bak reddeden taş olur ha, söyleyeyim. Allah razı olsun. Ömrünü verdi ya. Ömrünü verdi. Bir insanın olumsuzlukları olmama ihtimali olabilir mi ya? Bu dünyada böyle bir şey var mı?
Başarılı bir liderlik var.
Evet.
Tayyip Erdoğan var. Yani kimsenin inkar etmeyeceği olağanüstü işler yaptı. Şu geçen gün işte denize indirilen Anadolu gemisi falan.
Evet.
Türkiye'nin geldiği sanayi bilmem ne şu bu falan. Anladın mı? Yani bunları kimse inkar edemez. Yapılan altyapılar, yollar, köprüler, bunları kimse inkar edemez. Bir de inkar edilmeyecek bir tarafı var. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan gerçekten bütün dünyanın kafasına Türklerle oynamayın, Türkiye büyük devlettir imajını yerleştirdi. Şimdi bunlar Tayyip Erdoğan seçimi kaybetse de inkar edilmeyecek, kazanarak devam etse de inkar edilmeyecek gerçek.
Ben dahi ya bu da abartı falan demiştim. Yaptı, satıyor bile.
Evet,
Şimdi yok satacak. Hisse senetleri TOGG da alırım.
Alır mısınız siz TOGG yani?
TOGG'un hisse senedini sıraya gelirse sıraya yazılacağım yani. O ayrı bir şey. Yerli araba çıktı artık. Ya ölü toprağın vardı bu ülkenin insanın üstünde. Hani onlar yapar biz yapamayız, onu kaldırdı. Bir adam çıktı. Dedi ki yok öyle değil dedi. Yaparız, her şeyi yapabiliriz dedi. Yani o Selçuk Bayraktar mesela önümüzdeki yüzyılın adamı.
Evet.
Yani herkes diyor ki ya devletin imkanları kime verirse o kadar yapar. Ya kardeşim, Selçuk Bayraktar dediğin adam uçak yapmıyor ya da kanadını falan. O yazılımını yapıyor. Onun için o hakikaten genius bir adam. Hani önümüzdeki yıllarda böyle ve bakıyorum yüzlerce mühendis alıyor, yapıyor. Hayatın başka bir şey yok ama maalesef Cumhurbaşkanı damadı. Hani sıradan bir adam olsa Einstein diyecektik. Ama Cumhurbaşkanı damadı olunca Tabii hani.
Ön yargılı değil mi herkes?
Bu gazı AK Parti çıkarttı. Seçimi kaybederse gaz alıp götürecek mi Türkiye'de? AK Parti'nin gazı mı bu?
Bu kimin gazı ya? Memlekete çıkartılıyor değil mi bu gaz?
Bugün yatırımlara bakın. Yatırım denildiği zaman Tayyip Bey'in aklına üç şey geliyor benim kanaatim. Dördüncüsü de geliyordur da onu pek düşünmüyordur. Bir, beton. İki, demir. Üç, asfalt. Ya Türkiye bunlarla kalkınmaz. Tayyip Bey bunu israf diye görmüyor ki. Efendim köprü yaptı. Yapmasa ne olurdu? Ne kaybederdi Türkiye?
Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara CSO binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu, Edirne Sinagogu'nun restorasyonunu, Akdamar Kilisesi'nin restorasyonunu, Sümele Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, AKM Millet Bahçesi'ni, 1071 Ahlat Millet Bahçesi'ni, 369 Millet Bahçesi, 5,5 milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, yerli tıp cihazları, ilk sürü İHA gösterisi, 540 milyar metreküp doğalgaz keşfi, Türk akımını, mavi akımı, TANAP'ı, Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattını, barajlar, Akkuyu nükleer santralini, KKTC ve Libya ile MEB anlaşmalarını, tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, 1915 Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın 3. deniz dolgulu havalimanını, dev şehir hastaneleri, 81 ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi 12 yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar dağıtımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisleri, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, engelliler için aylık 992 lira ödeme, evde bakım için aylık 1798 lira ödeme, dul kadınlar için aylık 650 lira ödeme, evde sağlık hizmeti, dar gelirliye konutlar, 2,5 milyon konutun dönüşümünü yaptık. Uzay Ajansı'nı, Kutuplarda Araştırma Merkezi'ni kurduk. Hastane sayısını, MR cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisi 3 kat, ihracatı 7 kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini 5 kat, asgari ücreti 15 kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü 3 kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, enflasyonu, faizleri, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayide dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranını azalttık. Katsayı zulmünü, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, PKK'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, IMF borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de Tek kişi kalsam da bu mücadeleden dönersem namusum.
Ben zaten kimse izin alma bir mecburiyetim yok. Böyle bir şey söyleyene de çok fena çarparım. Ben böyle bir ahmaklık hiç çok fena çarparım. Şamar oğlanla dönersiniz. Hepsi ahmak. Ben böyle bir ahmaklık hiç görmedim. Bir ahmak.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.